Azospermi rutin spermiyogram testi sırasında, yani meni testi sırasında ejekülatta, meni sıvısında hiç sperm bulunmamasına durumuna verilen tıbbi isimdir. Başlıca iki grup altında incelenmektedir. Bunlardan birincisi tıkayıcı, ikincisi tıkayıcı olmayan azospermi durumu. Tıkayıcı azospermide altta yatan sebep medikal ya da çoğunlukla da cerrahi olarak düzeltilebilmektedir. Özellikle distal ejekülatuar kanal obstrüksiyonları dediğimiz meni kanalının penis içerisine aktığı noktada doğuştan olan kistler cerrahi eksizyon tedavileriyle tedavi edilebilmekte ve hastalarda büyük oranda e, yine başarı elde edilebilmektedir. Daha büyük çoğunluğu ise non-obstrüktif dediğimiz, yani tıkayıcı olmayan azospermi grubu oluşturmaktadır. Bu grup hastalarda bir takım medikal tedaviler tanımlanmış olmakla birlikte işin sonunda ejekülata sperm gelmediği zaman mikrotese dediğimiz testisin açılarak içerisinde mikroskop altında sperm buluna aran, aranıp bulunabilmektedir. Non-obstrüktif yani tıkayıcı olmayan azospermide mikrotese yöntemiyle sperm bulunamadıktan sonra bulunamadığı durumlarda ise hastalar için tedavi seçeneği henüz bitmiş değil. Gönderilecek olan patoloji doku örneklerinden çıkacak sonuçlara göre hastalar yeniden değerlendirilmekte ve bir takım medikal tedavileriyle uzun süreli altı ay, on iki ay, on sekiz aya kadar uzayabilecek bir süreç içerisinde de tedavi devam edebilmektedir. Yani azospermide mikrotese yapıldığında hiç sperm bulunmadığı durumlarda da her şey bitmiş değil. Çözüm arayışına yine hep birlikte devam etmek gerekir.